Merhaba arkadaşlar. Daha önce LinkedIn'de yaptığım bir paylaşımda Avrupa Birliği'nin internet bilişim IT düzenlemelerine ilişkin bir sunum hazırlayıp bunu sizle paylaşacağıma dair bilgi vermiştim. Sırayla bunu yapmaya başladım. Bugün rastgele Dijital Hizmetler Kanunu'na ilişkin bir çalışma, bir sunumu sizle paylaşayım. Daha sonrasında Digital Market Act, Platform to Business, EU AI Act, Data Act şeklinde sırayla devam edeceğiz. Bugün Digital Service Act ile başlayayım istiyorum. Hemen sunumu size paylaşmak istiyorum. Şimdi Avrupa Birliği bu IT düzenlemelerini çok sık, hatta enflasyon diyebileceğimiz bir şekilde düzenlemeler yapıyor. Konumuzu da yine DMA, DSA, Platform to Business, AI Act ve Data Act olarak belirlemiş bulunmaktayım. Peki birinci soru, Avrupa Birliği neden bu kadar çok internet bilişim düzenlemesi yapmak istiyor? Aslında bunu kendileri de inkar etmiyorlar. Dijital yarışta Avrupa Birliği ABD ve Çin'in gerisinde kaldı. Kendisini pazar olarak görülmesini istemiyor. Pazar olduğunu düşünüyor. Bu yarışta regülasyon kartını biraz sert bir şekilde kullanmaya çalışıyor. Çünkü Avrupa Birliği 450 milyon, yaklaşık 500 milyon nüfusa sahip bir bölge ve gayri safi yurt içi hasılası çok büyük olan bir bölge. Hane halkı zengin, tüketim zengin ve bu dijital mecralar konusunda da ciddi anlamda bir ekonomi oluşturmuş, bir pazar oluşturmuş durumda. Avrupa Birliği daha önce bir takım konuşmalarda da ifade etmiş, aşırı korumacılık sonucunda belki de ulaştı bir nokta. Burada veri kullanımını, küçük startupların, teknoloji startupların gelişimine çok fazla ev sahipliği yapamadı. Şimdi yeni yeni bir takım program, destek programları hazırlamakta. Fakat bir taraftan da düzenlemelerle güçlü, büyük dijital teknoloji şirketlerini bir tür frenleyerek kendisi bu yarışa dahil olmaya çalışmakta. Bu anlamda başlamak istediğim tamamen tesadüf. Dijital Hizmetler Kanunu, Dijital Hizmet Kanunu diyebileceğimiz kanunda bir çalışma başlatayım istedim. Ne için yapıldı, amaçları ne, sonuç olarak bizi ne etkiliyor, bunları ifade etmek istedim. Şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Bu düzenlemeler bizim en büyük ihracat partnerimiz olan Avrupa Birliği'ni bu düzenlemeleri bizleri doğrudan etkilemekte. Bizler bir uyum içerisine girmek zorunda oluyoruz. Dijital Hizmet Kanunu'nda da, Dijital Piyasalar Kanunu'nda da, Yapay Zeka Kanunu'nda da bizler bunları kullandığımız sürece bunlara uyum sağlamak zorundayız. Benim şahsi kanaatim bunlar bir tür teknik engel noktasına da gitmekte. Çünkü Türkiye Gümrük Birliği ne üye bir ülke, Gümrük Birliği içerisinde. Fakat Gümrük Birliği içerisinde hizmet kavramı yok. Hizmet biraz muğlak bir kavram haline geldi. Çünkü yaptığımız mal ihracatının hepsini bir hizmet koruması altına, hizmet şemsiyesi altına dahil edersek tamamen bunlara uyumla yükümlü hale gelmekteyiz. Bu anlamda ihracatçılarımızın bu düzenlemelere uyum sağlaması gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde ciddi bir takım cezaları var, yaptırımları var. Bunlarla muhatap olabilirler. Benim naçizane tavsiyem bu düzenlemeleri yakından takip edip uyum konusunda bir an önce harekete geçmeleri. Ama diğer taraftan Türkiye'nin de belki de diplomatik olarak Gümrük Birliği güncellemesinde bunu dile getirmesi, hatta bana kalırsa hedef bazı teknoloji firmalarını hedef göstermiş gibi bir kanaatim var açıkçası. Dünya Ticaret Örgütü'ne bu konunun taşınması gerektiğini şahsen ben düşünüyorum. Bu düzenlemeler kötü mü değil mi? Bunu tartışmıyoruz. Bu düzenleme Avrupa Birliği'nin regülasyon geçmişi çok kuvvetli ve gerçekten çok başarılı regülasyonlar yapmakta. Fakat bunu yaparken kendisi yarışta geç kaldığı yarışta rakiplerini yakalamak isterken regülasyon kartını çok sert kullanması ve isim vermeden de daha çok ABD ve Çin, hatta belki bir taraftan da biz olabiliriz, firmalarımıza karşı bir hedef, bir target belirliyor olması bana kalırsa Dünya Ticaret Örgütü'nün bazı normlarını ihlal ediyor. Tabii modlara falan bakmak lazım. Bu modlarda neye rezerv koyduklarını incelemek lazım. Ama Gümrük Birliği'ne ve Dünya Ticaret Örgütü kurallarına bir insan hakları, hizmet sunumu gibi istisnalarla düzenlemeye gidiliyor. Avrupa Birliği biliyorsunuz bu düzenlemelerin hepsinin altyapısında bir insan hakları, insan haklarını korumak, veriyi korumak, insanın işte özel hayatını korumak, ifade hürriyetini korumak gibi saiklerle hareket ediyor. Ama bunları kullandıkça bunların arkasına eğer sığınılacaksa bir süre sonra bunların değeri de tartışılır hale gelir. Benim endişem şahsen bu. Yani konu İnsan hakları konusuna geldiğinde sizler de insan haklarının arkasına sığınarak bunları yapıyorsunuz gibi bir eleştiri olursa bu gerçekten Avrupa'nın geliştirmiş olduğu uzun yılların bir mücadelesi sonucunda elde ettiği insan hakları kazanımına zarar verebilir. Bir taraftan tabii insan hakları hukuku dersleri ve TED Üniversitesi'nde vermekle beraber bu konuları birlikte meç edebilme imkanı da elde edebiliyorum. E-Ticaret Bakanlığı geçmişinde hem iç ticarette hem dış ticaret birimlerinde çalışmanı vermiş olduğum olaya bütüncül bakabilme şansı elde edebiliyorum. Bu anlamda perspektif, daha geniş bir perspektifle konulara bakabiliyoruz. Evet, şimdi Dijital Hizmet Kanunu ne? Buna bir bakalım. Dijital Hizmet Kanunu'yla neler geliyor? Ülkemiz bundan etkilenecek mi? Bunlara bir bakalım istiyoruz. Evet, önce bir hizmet, dijital hizmet nedir? Ona bir bakalım. İnternet veya elektronik bir ağ üzerinde sunulan tedariki esasen otomatik hale gelen ve minimum insan müdahalesi içeren ve bilgi teknolojisinin yokluğunda sağlanması imkansız olan ve çevrim içi sunulan hizmetler dijital hizmetler de kabaca diyebiliriz. Bunlar neler giriyor? Örnek üzerinden verirsek daha uygun olacaktır. İşte e-kitapta bir dijital hizmetleri, bulut tabanlı yazılımda, web sitelerinde, bu dinlediğimiz Spotify'daki müzik veya diğer platformlar, dijital oyunlar, çevrimiçi dersler, kurslar, sosyal medya, bunların hepsi dijital hizmet kategorisine girmekte. Yani dikkatinizi çekerim. DSA'nin aslında kavramaya çalıştığı alan ciddi anlamda büyük olacaktır. DSA bir taraftan da şunu söylemek istiyor. Diyor ki yasa dışı veya zararlı içerikleri dijital platformda yayılmasını engellemek istiyorum ve kullanıcıları korumayı amaçlıyorum diyor. DSA aslında e-ticaret direktifinin ikinci adımı olarak değerlendiriliyor. Bu anlamda içeriklere yönelik bir koruma, kullanıcıları korumaya yönelik bir hedef, bir amaç belirliyor. Burada şunu da söylemek lazım. Aslında evrensel olarak e-ticaret direktifi de halen var. Evrensel olarak platformların içerikten bağımsız, içerikten sorumsuz olmak gibi bir kuralı vardı. Fakat artık DSA ile, hatta belki bir parça DMA ile bu kural istisna hale geldi. Temel kural aslında istisna hale geldi. Çünkü platformlar bu içeriklerden bu zararlı içeriklerden sorumlu tutulmaya başlandı ve faaliyete geçmesi yönünde ciddi anlamda yükümlülükler getirildi. Biz bunların en yakın sonucunu ürün güvenliği noktasında göreceğiz. Ülkemizde de buna yönelik bir takım çalışmalar var. Ürün güvenliği noktasında genel ürün güvenliği kanununda da aslında bütün herkesi sorumlu tutuyor. Kusursuz sorumluluk ilkesini aslında ürün güvenliği noktasına getirmiş durumda ithalatçısından platformuna kadar sorumlu tutarak bu genel kuralı istisna haline getirdi. Yine benim aslında GDPR'dan önce yürürlükte olan kişisel veri direktifinde olan fakat bütün dünyadaki aktivistler, insan hakları taraftarları tarafından memnuniyetle karşılanan direktif sonrasında GDPR'la artık hukuki bir hale gelen Avrupa Birliği normlarından, kanunlarından, düzenlemelerinden birisi, temel ilkelerinden birisi açıkçası evrensel uygulanabilir hale geldi. DSA'de bireyler AB'de ikamet ettiği sürece platformlar isterseniz Çin'de, isterseniz Kuzey Kore'de olsun hiç fark etmez. DSA'nin koruyuculuğu kapsamında değerlendirecek ve sorumluluk, yükümlülüklere tabi olacaklardır. Bu husus artık yeknesak hukuk düzenlemelerinde UNIDROIT'ın, UNCITRAL'in ötesine geçmiş. Bana kalırsa Avrupa Birliği'nin tek başına yeknesak bir hukuk oluşturma misyonuna üstlendiğinde kanaatimi de perçinliyor açıkçası. Peki bu kapsamı ne? Biraz önce aslında ufaktan belki tekrar ettik ama aracılık hizmetleri bir şemsiye düzenleme dediğimiz bir düzenleme var. İşte domain sağlayıcılar, VPN, işte Content Delivery Networks, CDN'ler, bu tür aracılık hizmeti sunanlar, hosting sağlayıcılar ve bulut hizmeti, bulut tabanlı hizmet sunanlar, online platformlar, pazar yerleri, uygulama mağazaları, sosyal medya platformları, arama motorları, bunların hepsi DSA kapsamına dahildir. Bunu ısrarla vurgulamak istiyorum. Ülkemizde de bunu yapan, bu faaliyetlerde Avrupa Birliği'ne yönelik, bir bireye dahi yönelik yapılmış olan bir hizmetlerde DSA'ya uyum sağlanmak zorunda. Aksi takdirde çok ciddi yaptırımları var. Bu uyum sürecinde bir an önce tamamlamalarını tavsiye ediyoruz. Ve Avrupa DMA'de de görüyoruz, DSA'de de görüyoruz. Çok büyük online platformları, yani AB nüfusunun %10'una takribi 45-50 milyon insana hizmet sunan hizmet sağlayıcılar olması halinde bunlara özel bir takım durumlar, özel bir takım yükümlülükler getiriliyor. Çok büyük online platformlar kavramı burada var. Aslında geçen sene yapılan e-ticaret kanunundaki değişiklik DSA'den çok esinlenmiş durumda. Fakat benim temel eleştirim, burada dikkat ettiyseniz sadece e-ticaret yok. Burada çok ciddi anlamda Hizmet sunanlar var, arama motorları var, uygulama mağazaları var, sosyal medya platformları var. Şimdi bir taraftan siz bu ciddi yükümlülükleri sadece e-ticaret sağlayıcılarına yüklüyorsunuz ama diğer taraftan arama motorları, işte sosyal medya platformları bunlardan istisna tutuluyor. Bu çok adil bir düzenleme olduğunu düşünmüyorum. Anayasa Mahkemesi her ne kadar bu düzenlemeleri anayasaya aykırı olmadığı yönünde bir kanaate, bir karara varmış olsa da bence çok adil bir sonuç değil. Bu açılardan değerlendirilseydi belki daha farklı netice elde edilebilirdi. Peki DSA'nin amacı ne? Temel amaçlarından birisi güvenlik. Bu güvenlik şu: yasa dışı içeriği kaldırma. Yasa dışı içerik varsa platformları, servis sağlayıcılara, hizmet sunuculara bu içeriği kaldırma yükümlülüğü getiriyor. Bu sayede güvenlik amacına ulaşmak istiyor. Bunu dediğim gibi yakın zamanda muhtemelen ülkemizde de Ticaret Bakanlığı bir proje geliştiriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ürün güvenliği noktasında bu içerikleri kaldırma, bu ürünleri platformlardan kaldırma gibi bir yükümlülük platformlara getirilecek. Bir hesap verebilirlik getirilmesini istiyor DSA. Bu da bundan sonra firmaların artık bir risk değerlendirme ve denetim raporu hazırlamasını ve bunu açıklamasını getiriyor. Bunu da amaçlıyor. Bu anlamda hizmet sağlayıcıların DSA hizmet sağlayıcıların hesap verebilirliğinin arttırılmasını istiyor, bekliyor. Ayrıca şeffaflık kuralları var. Biraz sonra biraz daha detayları vereceğiz ama bu algoritmaların oluştururken bunların daha şeffaf bir şekilde bu kuralları hizmet sözleşmesi kısmında bunların daha açık hale getirilmesini istiyor. Bu anlamda şeffaflığı arttırmak istiyor. Bir taraftan da bunu da yine son bütün IT düzenlemelerinde görüyoruz. İnovasyon ve rekabeti arttırmayı amaçlayan düzenlemelerdir diyerek noktalıyor. Bir taraftan bunu ben çok bazen bağdaştıramıyorum açıkçası. Hem bunları sağlıyor hem bir taraftan inovasyon ve rekabeti sağlıyor. Yani bir taraf bu yükümlülükleri bir bazı yerlerde görmüştüm, bazı metinlerde. KOBİ'lerin bu ağır yükümlülüklerin altına girmesi pek mümkün değil diyorlardı. Bu anlamda nasıl inovasyon rekabet artacak diyorlardı ama bana kalırsa Avrupa Birliği burada KOBİ'leri değil daha çok AB dışı şirketleri hedeflediği için bunlara ağır yükümlülükler getiriyor. Yani dolayısıyla KOBİ'ler, kendi KOBİ'leri bunlardan çok etkilenmeyecek. Yani bu rekabeti ve inovasyonu arttırmaya yönelik bir takım ayrı direktifler var. O direktifler çerçevesinde bunların artırılmasını sağlayacak.
Peki ne hedefleri? Hedefler bu amaçlarla uyumlu olarak online güvenliği arttırmak, hukuka aykırı içerikleri, zarar davranışı ve dezenformasyonu engellemek. Benim burada yine bir insan hakları hukukçusu olarak belki eleştirebileceğim bir husus olabilir. Bu kötüye kullanım da olabilir. Yani dezenformasyonu engelleyeceğiz, zararlı davranışı engelleyeceğiz. Evet, ileride de göreceğiz bir işte nefret suçu falan, bir belli bir ayrımcılık yasağına gibi bir takım yükümlülükler var. Fakat burada haklar arasında bir tartışma olduğunu da ben açıkçası düşünüyorum. Zarar davranış ve dezenformasyonu engelleyeceğiz. Bu içerikleri kaldıracağız, hukuka aykırı içerikleri. Ama bir taraftan da ifade hürriyetine acaba zarar vermiş olabilecek mi, olur muyuz? O konuda da belki tartışılan hususlardan birisi olacak. Tüketicinin korunmasını da sağlamak istiyor. Bir hedef de bu. Bu anlamda haksız ticari uygulamalar bizde de sık sık artık gündeme gelmeye başladı. Haksız ticari uygulamalar, yanıltıcı ve bilgi ve güvensiz ürün ve hizmetlerin önüne geçmek. Bir önce bahsetmiştim, ürün güvenliği kısmında da bu tüketicinin korunmasını sağlıyor. Platforma ciddi anlamda yükümlülükler getiriyor. Ürünün kaldırılması, satışın durdurulması, kurumlarla işbirliğinin arttırılması gibi bir takım ciddi yükümlülükler getiriyor. Rekabeti arttırma amacı var. Bir önce de bahsetmiştik. Dijital piyasada rekabeti arttırarak tekel uygulamalar ve rekabete aykırı davranışların önüne geçmek gibi bir hedefi var. Burada zaten dediğim gibi hem DMA hem DSA, Platform to Business, buralarda hep rekabeti arttırmak gayesini hep vurguluyorlar. Avrupa Birliği düzenlemede hep bu var. Bir taraftan da online platformları düzenlemeye yönelik bir hedef var. İşte içerik yönetiminin şeffaf, hesap verebilirlik ve sorumlulukları konuda net kurallar belirleyerek kullanıcıların buna ulaşabilecek noktada bunların hüküm ve şartlar kısmında erişilebilir olmasına yönelik bir takım düzenlemeler getirmekte, bir takım yükümlülükler getirmektedir. Bir taraftan da ifade hürriyetini, gizlilik ve ayrımcılığın önlenmesine yönelik olarak da temel hakları korumaya yönelik bir hedefi bulunuyor. Peki şimdi en önemli hususlardan birisini söyleyeyim. Ne bu sorumluluklar? Platformların ne tür sorumluluklar var? Şeffaflık sorumluluğu var, içerik yönetimi sorumluluğu var ve kullanıcı güvenliğini sağlamaya yönelik bir takım sorumluluklar var. Şeffaflık ne? Hizmet koşulları altında içerik yönetim politikaları ve içerik önerileri için kullanılan algoritmalar hakkında açık ve erişilebilir bilgiler sunulmalıdır. Yani ben bir kullanıcı olarak hangi tür algoritma veya algoritmayı kullanırken neleri esas aldığını öğrenebilecek imkan bana sunulmalı. Dolayısıyla benim önüme bir ürün reklamı geldiğinde ben bunun hangi tür algoritma altında gerçekleştirildiğini öğrenebilecek bir imkan sunulabilmeli. Şeffaflığı bu şekilde arttırmalı diyor DSA. İçerik yönetiminde de nefret söylemi, terör propagandası, çocukların cinsel istismarı gibi içerikleri tespit edip, platformlara bunu söylüyorlar. Tespit edip kaldırmak için önlemler almalı. Bildirim üzerine telif hakkına ilişkin ürünün de kaldırılması talep ediliyor. Bu anlamda da içerik yönetimine ilişkin de platformlara ciddi bir sorumluluk getiriyor. Biraz önce bahsetmiştik. Aslında platformların içerikten sorumsuz, içerikten bağımsız faaliyetleri genel kuralı artık istisnaya dönmüş durumda. Kullanıcı güvenliği de nasıl olacak? Bu siber zorbalık, taciz ve yanlış bilgilendirme dahil olmak üzere zararlı içeriklerden korumak için önlemler almalı platformlar yine kullanıcıların taciz edici davranışlarını bildirmeleri ve engellemeleri için araçlar sağlamalıdır. Dediğimiz gibi burada da aslında ifade hürriyetini korumaya çalışıyor, temel amaçlardan birisi bu. Bir taraftan da böyle bir şey var, yükümlülük var, sorumluluk var. Bu tartışılabilir husus olduğunu düşünüyorum. Sorumluluklarla yine devam ediyoruz. Pazarlamada kullanılan pazarlamada şeffaflığı sağlayacak. Yani reklam verenler ve kullanılan hedefleme kriterleri hakkında bilgilerin açıklanması dahil reklam uygulamalarında şeffaflık sağlanmalı. Yani hangi tür reklam yapılıyorsa hangi tür kriterleri baz aldıklarını biz kullanıcılara hüküm ve şartlar altında sunması gerekiyor. Veri koruma, yine veri saklama ve işleme ilişkin yeni kurallar var. Arkadaşlar ben bunu söylemek istiyorum ama GDPR değil sadece veri korumaya ilişkin hükümler. Uyum yapmak isteyenler varsa diğer mevzuatlar içerisinde de veri korunmasına ilişkin ciddi yükümlülükler geliyor. Bu DSA'de de veri korumaya ilişkin GDPR'dan ayrı olarak veri saklamaya ilişkin kurallar var. Buna da uyum sağlanması lazım. Bunu da söylemem lazım. İş sadece GDPR'la bitmiyor. Bir hesap verebilirlik, şikayet mekanizmaları oluşturmaları platformların yasa dışı faaliyetlerinin soruşturulması ve kovuşturulmasında yetkililer ve kolluk kuvvetleriyle işbirliği yapmalıdırlar. Platformlar bu anlamda bir aktör gibi kurumlarla işbirliği halinde olmalılar. Şimdi şeffaflığa ilişkin bir takım şeyler söyledik ama biraz daha detaylandırırsak ne tür bir şeffaflığı sağlarken başka nasıl yükümlülükler var? Bir kere bilgilendirme olacak. Hüküm ve koşullarda içerik denetleme politikaları ve reklam uygulamaları hakkında açık ve kapsamlı bilgi vermeleri gerekiyor. Yani ben hüküm ve koşulları okuduğumda bana bu konuda bilgi vermeleri lazım. Kullanıcıya bilgi vermeleri lazım. Algoritmik şeffaflık bence en önemli hususlardan birisi bu. İçeriğin görünürlüğü ve sıralamasını etkileyen algoritmaların işleyişi konusunda şeffaf olmaları lazım. Yani Ülkemizde de çok konuşuldu, bu çok tartışıldı. İşte kendi ürününü öne çıkarıyor, diğer ürünleri, diğer satıcıların ürünlerini arka plana atıyor gibi platformlar bu şekilde ciddi anlamda eleştirildi. Burada algoritmik şeffaflık da yine DSA'nin istediği bir şey. Kullanıcılar içeriklerin nasıl değerlendirildiği ve dağıtımını etkileyen faktörler hakkında anlamlı bilgilere erişebilmelidirler. Veri paylaşımı. Bu da aslında platformların uygunluğun sağlanması, sistemik risklerin değerlendirilmesi amacıyla araştırmacılara, düzenleyicilere ve kamu yetkililerine bu verilere erişim sağlamalarını istiyor. Aslında başka mevzuatlar çerçevesinde zaten aslında kamu kurumları verilere erişebilir. Burada da özel olarak bir şeffaflığa ilişkin bir yükümlülük getirmiş durumda. Peki yani bunun bir yaptırımı var mı? Evet, ciddi anlamda bence yaptırımları var. O yüzden Avrupa Birliği'ne yönelik faaliyet gösteren işletmelerimizin mümkün mertebe buna uyum sağlamalarını tavsiye ediyorum. Aksi takdirde çok ciddi para cezaları var. Hizmetlerin Avrupa Birliği bölgesinde askıya alınması veya sonlandırılması var. Ve hukuki süreç neticesinde tedbir alınması gibi bir takım yaptırımlar var. Bunları da işletmelerimize söylemek istiyorum. Bugün DSA hakkında söylemek istediğim şeyler buydu. Sırayla şey yapacağız, değerlendirmeye çalışacağım. Ancak belki bir sonrakine hani DMA de olabilir. Nasıl duruma bakacağız ama sırayla peyderpey bunları anlatmak istiyorum. Tekrar etmek gerekirse bu düzenlemeler bizim en büyük ihracat partnerimiz olan Avrupa Birliği'nin tek taraflı aslında yapmış olduğu düzenlemeler. Türkiye her ne kadar Gümrük Birliği üyesi ülke olsa da bu düzenlemelere uyum sağlamak zorunda kalıyoruz. Aksi takdirde ciddi anlamda yaptırımlarla muhatap olabiliyoruz. Bir tarafta bunun farklı itiraz mekanizmaları olabilmekle beraber şu aşamada biz pazar payımızı kaybetmemek adına bunlara uyum sağlamak zorundayız. İşletmelerimize, dijital hizmet sağlayan işletmelerimize tavsiyem, naçizane tavsiyem bir an önce ciddi anlamda, çünkü DSA artık uygulanmaya da başladı. Bu arada onu da söylemem lazım. Uygulanmaya da başladı. Şu an herhangi bir şey yokmuş gibi değerlendirilmesin. Yarın bugün sonuçları da olabilir. Çünkü Avrupa Birliği artık kendi bir vatandaşına bir hizmet sunuyorsanız sizi kendi düzenlemelerine uyum sağlaması konusunda zorlayıcı düzenlemeler getiriyor. Bu açıdan buna uyum sağlamamız lazım. Onun dışında eğer ki daha detay sorularınız olursa memnuniyetle bana ulaşabilirsiniz. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.